Değerli dostlar, sizleri Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Gerçekten öyle bir zamanda yaşıyoruz ki aklımızın almayacağı olaylar cereyan ediyor. Pahalılık diyoruz, geçim zorluğu diyoruz, şu diyoruz, bu diyoruz. Ama bir bakıyoruz, çarşıda, pazarda, caddede, yollarda araçtan geçilmiyor. Araba bırakacak yer bulunmuyor. Bakıyoruz çarşı pazarda pahalılık diyoruz. Çarşı pazardan geçilmiyor. Restoranlar dolu, lokantalar dolu, her taraf dolu. Pahalılık diyoruz. Bunun üzerine devamlı yemeği, içme, gezme, eğlence olsun arttırmaya devam ediyoruz. Biz şunu öğrendik eskilerden. Eğer pahalılık oluyorsa, pahalılık varsa ve bunun akabinde ne yapılır? Bir kısıtlamaya gidilir. Ve o pahalı olan ürünleri alma, alınması azaltılır. Diyoruz ki her gün, iki günde bir, üç günde bir akaryakıta zam geliyor. O zaman ne yapmamız lazım? Araçlarımızı kenara çekip bırakmamız lazım. Araçlarımızı az kullanmamız lazım. İhtiyaç halinde kullanmamız lazım. Ama bir bakıyoruz öyle olmuyor. Zamlar geldikçe biz o zam gelen ürünleri kullanmayı arttırmaya devam ediyoruz. Şimdi böyle olunca da biz de diyoruz ki bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu. Şimdi gerçekten yani söylediklerimizle yaşantımız birbirine uymuyor. Akşama kadar kahvehanelerde oturup birbirimizin maaşlarını, birbirimizin paralarını nereye harcadığını konuşur dururuz akşama kadar. Gerçekten söylüyoruz. Yani tarlada, bahçede çalışacak işçi bulunmuyor. bin liraya, beş yüz T L'ye, bin T L'ye gerçekten işçi bulunmuyor. Adam parayı beğenmiyor. Diyor ki yani şu şunda bu kadar zam var, bunda bu kadar zam var. Şuna bu kadar zam geldi, buna bu kadar zam geldi diye parayı beğenmiyor. Gerçekten şu yaşadığımız dönem, yaşadığımız zaman akla ziyan bir zaman. Akla aykırı bir zaman resmen. Şimdi düşündüğümüz zaman da belki şu anda bunları konuşurken çok kimse tarafından tepkiler gelecek konuşmalarımıza. Senin tuzun kuru hoca denilecek belki. Yani şunu söylemek istiyorum gerçekten. Samimiyetle söylemek istiyorum. Eğer maaşımız yirmi bin değil, elli bin de olsa, yüz bin de olsa geçinemeyeceğiz.
Yine diyeceğiz ki yine yetmiyor diyeceğiz. Çünkü neden? Şükürsüzlükten, Allahü Teala'ya itaatsizlikten, Allah'tan uzak oluşumuzdan. Yani bunu bir kenara koyalım. Aklımızın bir kenara koyalım. Maaşımız ne kadar olursa olsun, gelirimiz ne kadar olursa olsun, yine geçinemeyeceğiz eğer şükrümüz yoksa, eğer zikrimiz yoksa, eğer namazımız yoksa, eğer ibadetlerimiz yoksa geçinemeyeceğiz. Maaşımız ne kadar olursa olsun. Alimin biri şöyle demiş. Eğer ki şükür, bereket olmasını istiyorsanız Allah'a yaklaşın. Eğer ki Allah şükrü yeryüzünden kaldırırsa ne olur bilir misiniz? Bir çuval paranız dahi olsa, bir çuval paranız dahi olsa aç kalırsınız. Az önce söylemiş olduğum bu konuya denk bir örnektir bu. Evet, bir çuval paramız dahi olsa, eğer şükrümüz yoksa, eğer zikrimiz yoksa, eğer ibadetlerimiz yoksa biz aç kalmaya mahkumuz. Akşama kadar kahve köşelerinde lak lak yapmaya devam. Birbirimizi eleştirmeye devam. Şunun yüzündendir, bunun yüzündendir, şundandır, bundandır. Önceki sohbetlerimde de bunu beyan ettim zaten. Dedim ki biz birbirimizi eleştirmeyi bırakalım. Kendimizi eleştirmeye çalışalım. Kendimizi eleştirmeye geçelim. Kendimizi eleştirirsek eğer, herkes kendisini eleştirirse, herkes kendi şapkasını önüne koyup, kendini eleştirip, kendi suçunu tespit etmeye çalışırsa ortada suç kalmayacak zaten. Ne dedik? Pahalılık var. Evet var. Bunu kimse inkar etmiyor. Neye pahalılık var? Benzine, mazota, bilmem neye. Benzine zam mı geldi? Benzin almazsak o benzinin fiyatı düşecektir. Mazota mı zam geldi? Mazot kullanmazsak veya az kullanırsak, azalt, azaltırsak o mazot yarın öbür gün düşecektir. Yani bunu aslında hepimiz biliyoruz. Gerçekten hepimiz biliyoruz. Hangi ürünü almazsak o ürünün fiyatını düşeceğini biliyoruz. Ama biz ne yapıyoruz? Öyle yapmıyoruz. Hangi ürüne zam gelirse hepimiz o ürüne saldırırcasına kullanmayı arttırıyoruz. E ne bekliyoruz ki daha? Yani üretici, üretici diyor ki zaten bu malım çok satılıyor. Biraz daha zam yapayım, biraz daha arttırayım, biraz daha fazla arttırayım, kazancım artsın diyecektir. Bu geçmiş zamanlarda tespit edilmiştir. Patatese, soğana zam geldiği zamanlarda bu görülmüştür.
Fazla olduğu zamanlarda ne yapmışlardır? Depolama yapılmıştır ve zam artsın diye. Yani satış azaldıkça her zaman fiyatlar düşer. Satış arttıkça arz talep meselesi. Hepimiz biliriz bunu. Ama bizler bu yolu tutmuyoruz. Birbirimizi eleştirmekten, akşama kadar birbirimizi eleştirmekten, suçlamaktan, suçlu aramaktan kendi suçumuzu örtüyoruz. Hep görüyoruz bunu. Hiç kimse ben suçluyum demez zaten. Hiç kimse bende hata var demez. Kimi gördünüz bu zamana kadar ki ben hatalıyım, benim suçum var demiştir? Hiç kimseyi göremezsiniz. Herkes karşısındakini suçlamaya devam edecektir. Bu olayın düzeni, kuralı bu hale gelmiş resmen. Evet, şunu söylüyoruz devamlı, hatırlatıyoruz hatta. Bildiğimiz bir şey aslında. Bunlar neden oluyor? Şu zamanda bu olayları neden yaşıyoruz? Neden birbirimizi kötüler hale geldik? Neden birbirimizi suçlu duruma getirme haline geldik acaba? Neden kendimizi eleştirir halden çıktık acaba? Neden şükürsüzlükten uzaklaştık? Ne, neden zikirsizlikten uzaklaştık? Allah'tan uzaklaştık. Ve kıyamet değerli dostlar artık çok yakın. İşte bunlar kıyametin birer alametleri. Kıyametin küçük alametleri sona erdi, bitti. Büyük alametlere geldi sıra. Büyük alametler de yolda. Depremler, seller, doğal afetler artmaya başladı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bin dört yüz elli sene önce bugünü işaret ederek uyarmıştır. Kıyamet çok yaklaşınca depremler, seller, fırtınalar, doğal afetler ve Allah'ın bela ve musibetleri ne kadar varsa artmaya devam eder. Neden? Aşırılık. Her şeyin aşırılığa gidilmesi. Giyim kuşamda, yeme içmede, israfın, israfın artması. Allah'a olan kulluk vazifelerimizi terk etmemiz. Allah'tan uzaklaşmamız. Şükürsüzlük, şükürden uzaklaşmamız. Günahta haddi aşmamış, as, aşmamız. Günahta aşırıya gitmemiz. Tövbede tövbeyi ertelememiz. İşte bunlar, bu tip konular, bu tip maddeler işte kıyametin bizlere yaklaştığını göstermektedir değerli dostlar. Ben hakiki için, hakikat için konuşuyorum. Yani Başkaları beni eleştirmiş, başkaları şöyle demiş, böyle demiş, başkaları işte yanlış küfür etmiş, hakaret etmiş. Umurumda bile değil. Ben hakikati söyledim mi? Söyledim. Allah'ın huzuruna çıktığım zaman Ya Rabbi ben hakikatleri söyledim. Benim görevim tamamlanmıştır diyebilirsem eğer, işte insanlar benim hakkımda ne düşünürse düşünsün. İnsanlar benim hakkımda ne söylerse söylesin. Umurumda bile olmaz. Özel, özellikle kendim uygulayamasam dahi, uygulamaya çalışıyorum ama uygulamayasam dahi hakkı, hakkı, hakikati buradan söylemek durumundayım. Söylemek mecburiyetindeyim. Bu benim üzerime bir yüktür. Bu benim üzerime bir sorumluluktur. Bu benim üzerime bir yüktür değerli kardeşlerim. Eğer bunları ben söyleyemezsem, söylemezsem gece sabaha kadar aklımda kalır, uyuyamam, rahatsız olurum. Bunları söylemek zorundayım. Kim incinirse incirsin, kim darılırsa darılsın, darılan yatağını ayrı sersin. Hani bir söz vardır ya, hocalar bunu çok kullanır. Darılan yatağını ayrı sersin denilir yani. İşte tam bu manada bizler hakikati, hakkı, hakkı şu zamanda, şu bozuk zamanda, şu aşırılığa gidil, gidilen zamanda hakikati haykırmaya devam etmek zorundayız. Özellikle hocalar bunu yapmak zorunda. Özellikle din adamları bunu yapmak zorunda. Bunu yapmamız lazım. Ha uyulur, uyulmaz. Yapılır, yapılmaz. O bizim elimizde bir şey değil. Uyulup uyulmaması, yapılıp yapılmaması, söylenenlerin uygulanıp uygulanmaması, o bizim elimizde değil. Bizim sorumluluğumuzda değil. O bizi alakadar etmez. Biz söyleriz, ağzımızdan çıkanlar ne yapılıyor? Tek tek yazılıyor. Şu iki omuzumuzdaki yazıcı meleklere inanıyoruz değil mi? Kiramen katipleri deniliyor. Bazı kimseler inanmıyor buna tabii. İnanmayanlar inanmayabilir. Biz buna inanıyor muyuz? Kaydediliyor mu her söylediklerimiz? İşte şu anda da söylediklerimiz buradan kaydediliyor. Ve sosyal medyadan bunu yayınlıyoruz. Sosyal medya kanallarımızdan bunu yayınlıyoruz. Ve diyoruz ki siz de bunları paylaşın. Paylaşan, vaazı yapıp paylaşan gibidir.
Vaazı yapan, emek harcayan gibidir paylaşan. Paylaşın diyoruz. Korkmayın, paylaşın. Hak huzurunda bu karşınıza gelecektir mükafat olarak. Görevimizin sorumluluğunu yerine getirelim. Sadece emri bil maruf, nehi anil münker hocaların vazifesi değildir. Herkesin vazifesidir. Emri bil maruf, nehi anil münker, iyiliği emredip kötülükten uzaklaştırmak bütün Müslümanların vazifesidir. Sorumluluğudur ve farzdır. Nasıl namaz kılıyorsak üzerimize farzsa, emri bil maruf, nehi anil münker, insanları iyiliğe sevk edip kötülükten uzaklaştırmaya çalışmak da üzerimize farzdır, yüktür. Ahirette bu karşımıza çıkacak. Sizleri uyarıyorum. Birbirimizi uyaralım. Birbirimizi uyaralım. Şu kötü zamanda aşırılığa giden arkadaşımızı, yakınlarımızı uyaralım. Birbirimizin dedikodusunu yaptığını gördüğümüz zaman uyaralım. Bizi ilgilendirmez diyelim. Biz kendi işimize bakalım diyelim. Biz kendi sorumluluğumuza bakalım. Biz kendi sorumluluğumuza bakıp kendi evimizin önünü süpürelim diyelim. Şükredelim diyelim. Nankörlük etmeyelim diyelim. Yani insanları iyi sözlerle uyaralım ve videolarımızı paylaşalım. İnsanlara ulaşsın. İnsanlar dediğimiz gibi yapsın, yapmasın, uygulasın, uygulamasın. O bizi ilgilendirmez. Biz söylemeye memuruz. Biz hakikatleri buradan söylemeye memuruz. Birbirimizi eleştirmeyi bırakalım. Şükretmeye bakalım. Şükretmeye bakalım. Nankörlükten derhal uzaklaşalım. Özellikle Allah'a nankörlükten derhal uzaklaşalım. Bir çuval paramız dahi olsa, az önce söylemiş olduğumuz gibi, eğer şükretmeyeceksek, şükretmezsek, nankörlük edersek, o bir çuval parayla aç kalır gideriz. Ama öyle kimseler vardır ki, bunu da örnek veriyoruz yani. Öyle kimseler vardır ki, asgari ücretten daha az bir parayla geçinebilen insanlar var. Yani nasıl oluyor bu iş? Yani anlamak aslında imanın bir gereğidir bu. Şükürle oluyor. Allah şükürle beraber o cebindeki parayı bereketlendiriyor. Belki cebinde on lira varsa, bir ekmek sekiz lira olduysa, on lira varsa bir ekmeği alıyor, geri kalan üç lirayla sadaka veriyor. Ertesi gün de, ertesi gün de o on lira cep, o on lirayı tekrar cebinde buluyor. Nasıl oluyor bu işler? Şükürle oluyor değerli kardeşlerim. İnansanız da inanmasanız da.
Göz görmeyip de, akıl sır ermeyip de neçe manevi işler dönüyor dünyada. Biz bunun farkında değiliz. İşte değerli kardeşlerim, bizler yolun sonuna doğru geliyoruz. Yolun sonuna doğru gelirken, ölüm bize yaklaşırken haktan, hakikatten vazgeçmeyelim. Başkalarının yaptığı umrumuzda değil. Kimin ne yaptığı bizim umrumuzda değil. Biz kendi işimize bakalım. Hata yapan, yanlış yapan ecrini ahirette öder, ödeyecektir zaten. Kimsenin hesabı bizden sorulmayacak. Biz kendi hesabımız bizden sorulacak. Kimsenin işlediği suç, başkalarının işlediği suç, başkalarının yaptığı hata bizlerden sorulmayacak. Şunu da özellikle belirtmek istiyorum. Gerçekten önemli bir konu. Şimdi yardım toplarken yardım topluyoruz. İnsanlar tereddütle yaklaşıyor. Acaba bu toplanan yardım kimlerin cebine gidiyor? Araştırıyor insanlar. Kimlerin cebine gidiyor acaba diye. Biz hutbeden bunu ilan ediyoruz. Topladığımız parayı şuraya şuraya ödüyoruz diye. İnsanlar inanmıyor. Bazı insanlar inanmıyor. Allah Allah. Yani biz hayır veriyorsak eğer Allah rızası için paranın nereye gidip gitmediği bizi ilgilendirmemesi lazım. Bizim hayrımız, hasenatımız yerine ulaşmıştır. O kutuya attık mı işte kiramen katibi melekleri o anda kaydettiler. Bitti. Yani o para dönüp dolaşıp da bize gelmeyecek ki. O paranın karşılığı ahirette Allah tarafından bize mükafat olarak verilecek. Eğer böyle düşünüyorsak, böyle araştırmalar yapıyorsak demek ki karşılığında bize verilecek sevabı da, sevaba da biz inanmıyoruz herhalde. Allah'ın bize vereceği o hayır hasenatlardan vereceği mükafatlara inanmıyoruz besbelli. İnanan insan zaten bu araştırma içerisinde girmez. Bizi ilgilendirmez demek istediğimiz. Kimin yaptığı kötülük? Biz uyaracağız. Kimin yaptığı yanlış, hata. Herkes hatasının cezasını çeker. Yanlışının cezasını çeker. Günahının cezasını çeker. O kabre inildiği zaman insanlar tek başına kalacak. Tek başına hesap verecek. İşte bizim yargıladığımız insanlarla beraber o kabre inmeyeceğiz. Bizi yargılayan insanlarla beraber o kabre inmeyeceğiz. İşte şu dil var ya, Şu dil derler ya dokuz boğumdur. Dokuz kere düşünüp bir kere konuşmak lazım. Ama maalesef gerçekten derdimiz çok büyük değerli kardeşlerim. Saatlerce konuşsak bitmez. Yani gerçekten dedikodular, insanların birbirinin arkasından konuşması, birbirini kötülemesi, birbirine küfretmesi, hakaretler etmesi, yani küçük bir mal uğruna, küçük bir menfaat uğruna düşmanlık yapması gerçekten akıl alır bir durum değil. Bir saniyenin bile hükmü olmayan bu dünyada, bir saniyemizin bir garanti olmadığı bu dünyada, ölüp gideceğimiz bu dünyada, kabre indiğimiz zamanda orada hesabımızı veremeyeceğimiz işlerin içerisine girmeyelim. Hesabını veremeyeceğimiz konularda insanları yargılamayalım. Kimseyi yargılamayalım. Çünkü kimseyi yargılamak, kimsenin de bizi yargılaması haddi değildir. Biri size kötülük mü yaptı? Biri size yanlış mı yaptı? Biri size hakaret mi etti, küfür mü etti? Rabbimiz var. La tehzen innallâhe me'ana. Üzülme, Rabbimiz bizimle beraberdir her an. Bunun bilincinde olalım ve Rabbimize havale edelim. Kötüyü Rabbimize havale edelim ve karşılığını Ya Rabbi ahirette hesaplaşmak üzere sana havale ediyorum diyelim. Rabbimiz buyuruyor ki o Müslüman kardeşini affedersen alacağının on katını sana vereceğim buyuruyor. Affedebiliyorsak affedelim. Mükafatını on katıyla Allah'tan alalım. Yapabiliyorsak. Ama şunu yapmayalım değerli dostlar. İnsanlarla uğraşmayalım. İnsanların kötülükleriyle, yanlışlarıyla, hatalarıyla, kusurlarıyla uğraşmayalım. Eğer ki insan kendi hata ve kusur ve günahlarını eğer bakmak, bakabilirse, inanın başkalarının hata ve kusurlarına araştırmaya zamanları kalmayacak bile. O kadar çok hata ve kusurlarımız var ki bizim. O kadar çok yanlışlarımız var ki bizim. O kadar çok günahlarımız var ki şu sırtımızda bizim. O kadar çok büyük sorumluluklarımız var ki Allah'a karşı bizim. İnanın, inanın bunları yapmaya kalksak, yeme içmeye, hatta sohbet etmeye, konuşmaya, gezmeye vaktimiz kalmaz. Bunları biz arkamıza atıyoruz bu sorumlulukları. İnsanların orasıyla, burasıyla, şurasıyla uğraşmaya devam ediyoruz ve omuzumuzdaki yükü arttırmaya devam ediyoruz.
Omuzundaki yük ile öbür alemlere gidenler hüsrana uğramışlardır. O yükün altında ezilirler. Onun için dünya yüklerimizi dünyada bırakalım. Dünyada boşaltalım dünya yüklerimizi. Düşüncemiz ahiret olsun. Düşüncemiz ahirete yatırım olsun. Hazreti Ali radıyallahu anh ne güzel buyurmuştur. Derdi dünya olanın dünya kadar derdi olur. Derdimiz dünya olursa bu omuzdaki yük bizi çökertir, bizi e, yerin dibine sokar. Ahirette de bizi alır, cehenneme atar. Onun için değerli dostlar, Allah rızası için diyoruz. İnsanları uyaralım. İnsanları namaza davet edelim. Namaza çağıralım. Allah'a davet edelim. Boş işlerden uzak tutalım. Gıybet, dedikodu, nankörlük bizim Müslümana yakışan bir tavır davranış değildir. Biz Müslümanız. Şükretmemiz lazım. Allah'ın bize hazırlamış olduğu sonsuz cennete girmek için çalışmamız lazım. Uğraşmamız lazım. Koşturmamız lazım. Zamanımız az. Vaktimiz çok az. Heba etmeyelim. Son nefeste insanlar, son nefeste insanlar büyük pişmanlık duyacaklar. Perdeler kalktığı zaman, öbür alemleri gördüğümüz zaman da insanoğlu diyecek ki, bu hayat ne kadar boşmuş. Nasıl da anlayamamışım. Vah benim halime diyecek. Taş olsa da başımı taşlara vursak diyecek. Ama şu anda göremiyoruz ama bizim için hiçbir şey değil aslında. Ama o perde kalkınca, Azrail bize görük, göz, göz, gözüktüğü zaman işte o pişmanlığa maruz kalmamak için ölmeden önce bugünden tezi yok. Geçmişimiz, geçmiş günahlarımıza tövbe edersek, geçmiş günahlarımızdan geri dönersek, Allah'a af dilersek, bir daha yapmazsak Rabbimiz bizi affedecektir. Bunu taahhüt ediyor bize. Günahlarımızı sileceği gibi derecelerimizi de yükseltecektir. Hiç günah işlememiz gibi olacağız. Onun için değerli dostlar, tövbe edelim, dönelim. Bugünden tezi yok ve artık dilimizi, şu dilimizi susturalım artık. Hayra anahtar, şerre kilit olsun bu dilimiz. Dilimizi susturursak bütün problemler bitecek inanın. Şu dilimizi susturursak bütün problemler bitecek. Biz de feraha kavuşacağız. İnsanlar da feraha kavuşacak. Bizim kalbimiz de mutmain olacak. Biz de huzura kavuşacağız. Alem de huzura kavuşacak. Göreceksiniz. Eğer konuşmaya devam edersek biz de zarar edeceğiz. İnsanları da zarar uğratacağız. Yani kimsenin kimseye faydası olmayacak. Bu dilin konuşması, boşa konuşması, dedikoduya, gıybete, küfre, hakarete, yanlışa konuşması bize bir fayda sağlamayacak. Dünyada da ahirette de. Bela üstüne bela yağacak üzerimize.
Bela üstüne bela yağacak. Başımız beladan kurtulmayacak. Cebimizdeki paraya güvenmeyelim. Bereketi alındığı zaman hiçbir değeri yok o paranın. Onun için şükür, şükür, şükür. Allah'a kul, kul, kul. Başka çıkar yolumuz yok. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Rabbim cümlemizi şu dillerini tutanlardan eylesin. Bu dillerine hakim olanlardan eylesin. Şükredenlerden eylesin. Sabredenlerden eylesin. Allah'a hakiki kul, peygamberin hakiki ümmet olanlardan eylesin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.